Arkadaşlar, sizlerle birlikte yapı kapışması çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması çekeceğim. Şimdi iki YouTuber'a karşı, evet, iki YouTuber'a, yanlış duymadınız, iki YouTuber'a meydan okuyorum. Bir tanesinin adı Y Y G Y G C G ve bir tane senin adını da unutuverdim ama olsun. Ee, video çekeceğiz işte, onlarla alakalı işte. Ne diyeyim, ne yapayım yani. <laughs> İlk defa yapı kapışması çekeceğim. Ee, normalde şu arkamda gördüğünüz, bir dakika. Gördüğünüz şu yapıları ben bir on yirmi dakikada ya da bir buçuk dakikada falan yapıyorum. Bir buçuk demişim. Bir, bir buçuk saatte falan yapıyorum. Genellikle okulda canım sıkıldığında yapıyorum. Ama olsun. Şimdi size yaptığım yapıları şimdi göstereyim. Ondan sonra video kaydına baka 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 şey yapacağım. on dakika yapacağım. on dakikada bir ev yapacağım. Hadi geçelim. Evet, geldim. Şimdi gördüğünüz gibi bu bu benim normalde eski M C karakterim, silmeden önceki. Ona alakalı bir heykel yaptım. Bu benim kuzenimin bayrağı. Arkadan bazı sesler gelebilir, onlara atlamayın. İşte bu da benim modlu eski Minecraft'taki kılıcım. Bu da benim işte. Daha nasıl ama yapmaktan anam ağladı. Bu arada şunlar ne dersin? Bunlar kol. Uzay kolları. Telefon çaldı, neyse. Gördüğünüz gibi bu kolları yaptım. Bir de eskiden dokuz yaşında oynadığım bir oyundan bir karakter var. Onu yaptım. Ne zombi ve versus bir şey bilmem ne işte. Bu arada bir buçuk saatte yaptığım bir şey var. Süper, süper ötesi bilgisayarım da var. İşte bu da benim bilgisayarım Minecraft'taki. Mouse. Devam edelim. Bir Burada da el yıkıyoruz. Burada tabii burası duş yerimiz. Burada joker. Buradan yemek alıyoruz. Sopa. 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 Buradan alttan burada da alanımız var. Bu chest'te normalde bir şey yapacaktım, koymamışımdır. Gizli kutumuz var şurada. Neyse. Burada da yatak alanı. Yatak alanımız var. Tarlamız, tarlamız var. Ve buradan da terasımıza çıkıyoruz. Buradan muhabbet var. Ee, bu yol hiçbir yere gitmiyor. Bu sadece süs olsun diye. Ya hayır. TikTok ya. Of, boş verin. Var. Buradan buradan bilmem ne oyundaki karakter var. Buradan arkadan evimizin arkasına direkt böyle sandık odamıza denk geliyoruz işte bu kadar. Ve evim bu kadar yani. İsteseydim daha fazlasını yapabilirdim. Mesela buralara bir şeyler koyabilirdim. Koyabilirdim. Ya da ikinci kat daha çekebilirdim. Ama çekmek yerine böyle hızlıca yaptım. Böyle Yapacak bir şey yok. E, evimi tanıttım, bu kadar. Ee, bir de şu bilmem ne zombi şeyinden tanıtayım. Normal düz karakter işte. Şöyle. Bu kaskı hiç olmadı. Bu kafa hiç olmadı. Nasıl? Bu kafa hiç olmadı. <laughs> Kafayı boş ver o yüzden. Vücut da çok kalın oldu. Yapraklar biraz saçma durdu. Onun dışında bir karakteri yapmaya çalıştım. Bu kadar yani. Ne bakıyorsunuz ki? Bu arada size bir şey söyleyeyim. Şu evi yapmak e, bundan daha kolay oldu. Bunu yapmak da şunu bu hayvan sebzeyi yapmak bu sebzeyi yapmak da bundan kolay oldu. Yani bu daha zor. Bu hepsinden daha zor oldu. Bunlar birazcık daha tırt. Yani şunu zaten içi yapmak birazcık zorladım. Zorladım. Onun dışında hiçbir şekilde zor değil. Bu çok zor oldu. Bunu tasarla, detaylarını ekle. Ondan sonra kılıç detayını ekle. Şurada elini, elin içinden yarılmış kan detayını ekle. Ondan sonra ee, buradaki yani kuzen bilmem ne şeyini ekle. Hele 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 şunların normalde ben bunları blok olarak şu şekilde bırakacaktım. Ondan sonra dedim bari bunların uçları sivri olsun. Dedim ben de buradan blok olarak sivri sivrileştireyim diye. Onun dışında hiçbir şey yok. Hariç. İşte bu kadar. Burada burada bir gözünde kan akıyor. Yani bir gözü yaralı. Burada bir gözü ağlıyor zaten. Normalde ben burayı daha kolay şekilde, şekilde yapacaktım. Boş verdim. Bu arada bu sarı kırmızı Galatasaraylı olduğumu söylemiyor. Ben Beşiktaşlıyım. Ve karakterimizin arkasında şöyle bir ejderhaya o kadar da çok benzemedi ama ejderhaya benzetmeye çalıştım. Ee, sonra ne diyebilirim işte bu kadar. Nasip de varsa ee, bu kadar. İşte bu kadar. Ne bekliyorsunuz ki benden? Ee, şimdi ev yapacağız. Ev için şurada adam gibi bir yer oluşturayım. Yapayım, ne yapayım? Malzeme alayım.
Muhabbet edelim. Uyuyamadım ya. Neyse. Tamam, süremiz başlıyor. Hazır mısınız? on dakika. yirmi dakika olunca bitiyor. Bitireceğim yani. Hadi başlayalım. Rastgele ev yapacağım. Hiçbir şekilde kafamda kur kurmak yok. Rastgele ev yapacağım. Siz puanlayacaksınız. Ben karışmayacağım asla ve asla. Hadi başlayalım evimizi yapmaya. Küçük çaplı bir ev yapacağım. O kadar büyük bir şey beklemeyin benden. Belki büyütürüm, belki küçültürüm. Şu an, şimdiden bile iki dakika dolmuş. Ne arıza geçti I Q zaman.
Ay ananı.
Bizimki şeyin başında.
Annem geldi, videonun içine etti. Neyse. Devam edelim. Anneler anlamıyor neden hep videoları kesmek zorundalar.
Hep böyle oluyor. Şöyle ben koyarım. Koyabilirim. Burada hafif hastayım, ondan sesim kötü gelebilir. Falan. Kusura bakmayın. Ee, başka ne koyabilirim? Yok, bunu koymak istemiyorum. Ben biraz değişiklik yapacağım.
Evet, şu an son iki dakika kaldı. Son iki dakikada ne yapabilirim? Hmm. Bu son bir dakika kalmış. Ve bitti. Ah be, ağaçları yetiştiremedim ama olsun. Of. Arkadaşlar kusura bakma, arkadaşlarım bazıları mesajlar atabiliyor. Ee, ev bitti. Bu kadar yani evim. on dakikada benim max evim bu. Yani ne kadar seversiniz ne kadar sevmezsiniz bilmiyorum ama ben maksimum bu kadar yapabilirim. Tarlamız var. bir artı bir. bir artı, hatta bir artı bir sıfır evimiz var. Şöyle tavan, bir gereksiz bir tavanımız var. Burada bir elmas kılıcımız var. Örtümüz var. Kitaplığımız var. Şurada. Burada bir masamız var. Al, üç tane büyük chest'imiz var. Bir tane yatağımız var. Hemen köşe kısmında. Ben köşede yatmayı seviyorum. Ondan da köşede yattım. Bir tane iksir standımız var. Bir tane çalışma masası, masamız var. Bir tane de fırınımız var. Eğer süre yetseydi buraya halı koyardım ama süremiz yetmedi. O yüzden maksimum bu kadar yapabildim. Ee, evi daha doğallaştırmak için etrafı böyle süsleyeyim dedim. Ağaçlar koyayım dedim ama ağaçlar olmadı. Sadece bitkiler, bitki örtüsü olabilirdi. Ee, torçlar koyuldu. Çatımız böyle. Saçma sapan saçma çatımız var. Ee, zaten bu ev bunun yanında hiçbir şey yani. Ama onu, bunun görüntüsü bunun görüntüsünden daha iyi diye bir şey yok. Çünkü bunun görüntüsü daha iyi. Çünkü etrafını biraz süsledim. Onun dışında bu ev buna bin basar. Çünkü bu daha gelişmiş, içi daha gelişmiş, dışı daha kötü duruyor. Çiçekler, böcekler de fazla olduğundan dolayı daha iyi. Süremiz daha olsaydı bir e, on dakika, on beş dakikada beş dakika falan daha buraya Çiftlik yapardım. İnek, koyun, tavuk yapabilirdim. Domuz haram olduğu için domuzu yapmazdım. Ee, koyardım işte buraları. Buraya büyük ihtimal koyun, inek yapardım. Buraya tavuk yapardım. Başka da hiçbir şey yapmazdım. Ee, benim evim bu kadar. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Evet, gördüğünüz gibi benim evim bu kadar. Ee, yorumlara puanlayın lütfen elimi, evimi. Yok, bu değil, bu. Bu evi lütfen puanlayın. Gördüğünüz gibi de. Lütfen evimi puanlayın. on üzerinden puanlayın. Dışını, içini, görünüşünü puanlayın. Benden bu kadar. Bozuk Denek Türk Sovyet Nazbeli bu videoyu burada kapatır. Diğer arkadaşlara da bol şans diliyorum. Hadi görüşürüz, bay bay.